Ee, pazında bir dövme var.
Evet.
He, dur bir dakika, şu bardak önüne gelmiş de. Bir bakayım nedir? Ne diyor?
Ya Arapça bir yazı ama isim falan değil yani. Genelde söylemekten çekiniyorum yanlış anlaşıl anlaşılacağım diye korktuğum için. Ama bu hani bir isim, özel birinin ismi falan değil öyle. Kendime bir hatırlatma dövmesi yaptım. Ee, hayatla ilgili işte nasıl yaşamam gerektiğiyle ilgili. Çok böyle gördüğüm bir yerde olduğu için şey gibi hatırlatma gibi oluyor bana.
Söylenecek bir şey değil mi yani? Söylesen olmuyor mu?
Ya söylesem de oluyor da gerek yok yani. Çok özel çünkü dövme benim için çok özel bir şey olduğu için çok fazla dövmelerimi anlatmayı sevmiyorum.
Buradaki de öyle mi? Bur
Burada yok Fransızca bir yazı, La vie est une mélodie. Zaten bu dövme yaptırdığım için çok <laughs> pişmanım. En sevmediğim dövmem de bu.
Dövmenin o sıkıntısı var. Pişmansın, ne yapacaksın? Kolunu mu aldıracaksın? Ne yapacaksın şu an?
Hiç öyle bir şey yapamam.
Sildirilebiliyor.
Ama kazıyorsun abi.
Kazıyorum. Kendin kazamıyorsun.
Hayır bunu, şurada bir tane şey var.
Doktor bir şey yap.
Ee, gözükmüyordur şu an ama bir taç var. O da ismimin anlamı olduğu için kraliçe tacı yaptırmıştım.
Yarısı gözüküyor.
Onu mesela görmediğim için en çok sevdiğim dövmem şu an o.
Niye? Görmediğin bir şeyi niye seviyorsun?
Ya görünce şey bıkıyor insan sürekli. Düşün el yıkıyorsun, La vie est une mélodie. Bulaşık yıkıyorsun, La vie est une mélodie. <laughs> Çamaşır asıyorsun, La vie est une mélodie.
Lavi de bir yere kadar ün melodi
Yani
Yani La vie de bir yere kadar melodi yani.
yani.
ya bir de bir yere kadar. Ama buradaki çok enteresan. Buradakini göremiyorsun hiç. Yani dövme meselesini tam çözemedim ben. Yani dövme ne dövme yaptıramıyorum.
Ya kalıcı bir şey yapmak garip. Ya ben de mesela hani...
Ben de aynı sebepten korkuyorum işte, evet.
Hayır bir de benim öyle hani derin hatırlatmalar yok hayatımda.
Ya.
Hani ben en fazla ekmek al falan gibi şeyler. Hani hatırlatma deyince o var bende.
Hatırlatma dövmesi için.
Hani post-it'le hani aynen anladın mı?
Ocağın altını kıs diyor böyle.
Hani ocakta yemek var ye falan hani.
Evet.
Onlar da yazılmaz yani.
Biraz İbo biraz insan ol falan.
<laughs> İki dakika adam ol falan gibi şeyler.
Ben de hızlı okuyorum ya.
Adam adam.
Hafızan kötüyse nefes al da yaz oraya.
<laughs> Nefes akıllı ol.
Buraya nefes al.
Nefes al.
Oğuzhan sen, sen de aslında dövme yaptıracak bir tipin var senin.
O ne demek ya?
Ya sana dövme olur yani.
O dinamiklik var yani.
Niye
Yani
Ama böyle bir çalgıcı malgıcı ya.
dövme olur derken sen dövmeli falan.
hayır hayır ölümlü çalgıcı tabii.
Yok, ben tam Ece'nin anlattığı sebepten cesaret edemiyorum.
Hayır senin göğüs çatalını gösteriyorsun ya hep. O göğüs madem
Bir ejderha kafası ha?
yani madem o mesela o tam çataldan çıkmaya çalışan bir tip olsa falan. <laughs> Hani böyle İbrahim'in dövmesini yani ne bileyim oraya yani bir şey yapsan ya.
<laughs> İbrahim.
İbrahim'in dövmesini mi?
Buraya ne yapmamı istiyorsun sen?
Yani buraya bir dövme yaptı. Zaten göremezsin de o neydi? Meliyetin ve tüvit olmaz.
Olur mu? Her sabah kalkacağım bilmem ne. Benim melodi olmaz o.
Hayır sen kalkıp buraya mı bak?
Hayır İbrahim.
Buranı göremezsin ki. Sen görebiliyor musun?
Ben ensemi de görebiliyorum bak falan. Öyle bir şey yok tabii de.
Hadi be benim gıdı tam şey olmuyor şu an. <laughs> Şurada tıkanıyorum ben burayı göremiyorum.
O, ya sağlıklı insanlar biz görebiliyoruz şuralarımızı falan.
Dövme yaptıracak mısın kardeşim?
Yaptırmayacağım kardeşim.
Hiç dövme yaptırmayı düşünüyor musun?
Düşündüm ama vazgeçtim.
Ne düşündün?
Şaka bir yana ben de hiç kimseye tavsiye etmiyorum.
Hiç işte o dövmesini yaptıracak özel cümleyi bulamadım. Benim öyle bir cümlem yok hayatta abi. Var mı abi senin?
Hayatta yok mu? Yaşama önermen yok mu?
Yok. Yaşa. Devam et yani.
La vie.
Hay yaşa.
La vie.
Go on ya.
<laughs> Senin, senin var mı abi hayatla ilgili bir önermen?
Yani ya da dövmen var mı diye gireyim, daha kolay soru olsun.
<laughs> Ya aslında dövmem var ama bir şanssızlık eseri gibi oldu ama pişman değilim.
Yanlışlıkla dövme nasıl oluyor abi?
Nasıl oluyor?
Şöyle ya bir arkadaşımla sağ olsun eee, <laughs> bizi götürdü Bodrum'da.
<laughs>
İlla dedi çok iyi dövmeci var, ben dövme yaptıracağım. Biz ne yapalım dedik yani, biz ne yapalım yani, ne olacak filan dedi.
Sen gideceksin biz al.
Siz de bir iki çay kahve içersiniz falan filan. Biz kahveyi fazla kaçırdık herhalde. Bu herifin de dövmesi altı saat filan sürünce ben de yaptırıyorum lan dedi. <laughs> Oradan bir şey seçtik. Böyle Çince böyle bir şey, ee, bir şekil. Protect manasına geliyormuş.
Ne demek?
Protect.
Evet.
Ne demek?
Yani hem bazı işte e, ne bileyim bazı özel güçler tarafından koruma altında demekmiş. Hem de o zamanlar bizim hard disklerde vardı. Protect silinmezdi <laughs> hafızası. Oradan da bir alıntı yapıp falan öyle bir şey.
Teknoloji gelişince dövme eskidi değil mi abi?
Dövmeye ait aynen.
Hard diskler öyle, o şey gitti çünkü.
Öyle protect falan kalmadı aynen.
Evet.
Valla ben imreniyorum açıkçası. Ben istiyorum yani. O yakışır.
Sana da yakışır ama. Çok güzel olur.
Ya ben böyle göbeğime göbek dövmesi yaptırmak istiyorum. Hani göbeğime. Bilmem neden bilmiyorum.
Ya da şey olsun böyle göbeğin olsun falan diye böyle şey olsun.
Göbeğin olsun.
Saygılar, görüşürüz, eyvallah.
Baklava.
Ne demek o? Hayır hiç anlamadık bile. Ne demek o?
Ya bulamadım. Yani bir şaka yapmaya çalıştım, olmadı.
Ya olsun, çok tatlı bir insansın. Sen çok